Sayın kurucumuz, kıymetli müdürümüz, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer konuğumuz. Geleneksel Meslek Kariyer Buluşmaları programına hoş geldiniz. Eczacı Zerrin Şimşek, 1972 yılında Bandırma'da doğmuştur. 1994 yılında Eskişehir Anadolu Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun olmuştur. 1994-2009 yılları arasında serbest eczane eczacılığı yapmıştır. 2009 yılında eczaneyi kapatıp Sultan Abdülhamit Han Eğitim Araştırma Hastanesi'nde eczacı olarak çalışmaktadır. Konuğumuz Sayın Zerrin Şimşek'e konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Şimdi kendimden şöyle bahsedeyim, bu mesleği niye tercih ettiğimden bahsedeyim. Hep bir sağlıkçı olmak istemiştim. Mezun olur olmaz üniversitede kimya ağırlıklıyız. Bir kimyager olarak çalışabilirsiniz. Yani fabrikalarda, üretimde, araştırma, Ar-Ge çalışmalarında. Yani altyapı çok geniş.
Mevcut eczane uygulamaları sektördeki yeni ilaçları ve değişimleri nasıl takip ediyorsunuz?
Şimdi programlar var, sürekli kendini yenileyen, güncelleyen paket programlar var.
Merhaba. Eczacı kalfası seçme süreci nasıl oluyor?
Önceden herhangi bir eğitimi olmadan kalfalar yanımızda çıraklıktan başlayıp işte bir tecrübe sahibi bizim verdiğimiz bilgilerle kendilerini geliştirip kalfa durumuna geliyorlardı. Şu anda 2 yıllık eğitim, üniversite eğitimleri var.
Doğru ilaç kullanımı nasıl olmalıdır? En ufak hastalıkta ilaç kullanmamız doğru mudur?
Hemen ilaca başvurmuyoruz tabii ki. Yani çok çok ilaç kullanmaya zaten antibiyotik gelişigüzel kullanmaya karşı.
Eczanelere neden ilaç gelmiyor?
Evet, şu anda üretimle ilgili bir sıkıntı olduğundan bütün malzemelerin temininde bir sıkıntı var. Etken madde sıkıntısı var.
Zerrin Şimşek'e konuşması için teşekkür ederiz. Plaket takdimi için okulumuz müdür yardımcısı Uğur Demirkol'u sahneye davet ediyorum.